Onlar başka. Dedik ya hani bu, bunlar alim birisiyle tartışırken imanı gitmesinden korkuyorlar. Onlar evliyaullah, hiçbir şeyden korkmuyorlar Allah'tan başka. Celle Celaluhu. Bir sıra diyor, üç tane papaz geldi memlekete. İlim ehliyle konuşuyorlar. Aynen bu zamanın felsefecileri gibi. Felsefeciler soru sorar, cevabını bilmediği soruyu da sorar sana. Sen cevap vermeye kalkıyorsun ya, hemen başka bir tane daha soru sorar. Daha cevabını bitirmeden. Çoğu ahmakta bu hastalık vardır. Biraz önce sohbetin başında dedim ya, hani tasavvuf kitabı okumuşlar. Bu genelde bunların alameti şöyledir. Bu sapık giruhun alameti şöyledir. Konuşurken böyle konuşurlar. Allah-u Teala Maide elli dörtte böyle buyurmuyor mu? Ali İmran yüz seksen sekizde şöyle demedi mi? Bilmem şunda böyle demedi. Öğretiyorum bilin yani. <laughs> Konuştuğu zaman hemen anlayın. Üç tane papaz geldi diyor. Alimlerle oturuyorlar, oturuyorlar. Alimler bunlara cevap veremiyor. Halbuki oyun yapıyorlar yani. Ondan sonra çıkıyorlar alimin yanından. Bu alim de bize cevap veremedi diyorlar. Başka bir alim bize getirin. Bütün namları yayılmış diyor memlekette. Ondan sonra birisi demiş ki, ben bunu Nasreddin Hoca'ya bunları götüreyim. Nasreddin Hoca bunların cevabını verir. Nasreddin Hoca diyoruz şimdi bizim şey fıkra şeyi olarak hepimiz biliyoruz ama Nasreddin Hoca Evliyaullah'tan da kendisi mübarek. Nasreddin Hoca'ya geldiler. Efendim bu üç papaza alimlerimiz cevap veremediler. Size geldiler. Nasreddin Hoca da gülmüş. <laughs> Mübarek. Buyurun demiş. Papazlar demiş ki bizim sorularımıza cevap verirsen biz senin dinine gireceğiz. Dalga geçiyorlar Nasreddin Hoca'yla. Nasreddin Hoca biraz daha kuvvetli gülmüş. <laughs> Artık demiş size cevap vermek farz oldu. <laughs> Söyleyin demiş. Adam bir tanesi sormuş. Dünyanın ortası neresidir? Şimdi soru dinle alakası yok. Sadece alt ettim demek için soruyor yani. Felsefecilerin de sorusu böyledir hep. Nasreddin Hoca da eşeğiyle gelmiş. Zaten eşeğiyle geldiği için alay etmişler ondan. Demiş ki mübarek, bizim demiş eşeğin sağ ön bacağının bastığı yer dünyanın tam ortasıdır. Adam demiş böyle bir irkilmiş lan, ne diyor bu <laughs> eşeğin bastığı yer diyor falan. Yani tam itiraz edecek. Diyormuş ki bize itimadın yoksa ölç demiş. Eşek burada demiş. <laughs> Biz buradayız. <laughs> Ölç demiş. <laughs> İtimadın yoksa bak demiş. O öne çıkan geri çıkmış diyor. <laughs> Kime çattık böyle? <laughs> Öteki de demiş ki ben de bir soru soracağım. Sor demiş. <laughs> Bir de gülüyor. <laughs> Nasreddin Hoca. Gökte ne kadar yıldız vardır? Yine dönmüş bir eşeğe. <laughs> Bizim eşeğin kılları sayınca <laughs> gökteki yıldızlar da o kadardır demiş. <laughs> Adam demiş ki yahu demiş emin misin sen? <laughs> Çok emin konuşuyorsun. İnanmıyorsan say demiş. <laughs> Öteki demiş hoca demiş ikisini iyi halt ettin, sen şimdi bir soru soracağım. E sor demiş, sana da cevap veririz. İnşallah. Benim sakalımda ne kadar kıl var? <laughs> Adamlar eşeksiniz diyor. Halbuki de fark etmiyor. <laughs> Bizim eşeğin demiş kuyruğundaki kıllar kadar. <laughs> Üçü de pes etmişler diyor o vakit. Müslüman olmuşlar. <laughs> Şimdi o kadar memlekette alimleri geziyorlar. Alimler bunların kalbindeki hastalığı, fesadı göremedikleri için cevap vermeye çalışıyorlar onlara. Evliyaya Nasreddin Hoca biliyor fesattır. Sorular, şeyleri, dertleri soruya cevap bulmak değil. Müslümanları alt ettim demek. Çünkü sorunun cevaplarını kendileri de bilmiyorlar yani. Sordukları sorunun. İşte Allah Celle Celaluhu gözümüzü açsın. Celle Celaluhu. Baktığımız zaman doğru şekilde görelim. Tabii ki bizler nefsin tasallutu altındayız. Kurtulmaya çalışıyoruz ama elhamdülillah başımızda nefsini yenmiş birisi var. Terbiye etmiş birisi var. Onun için terbiye etmiş birisinin etrafında olmak en büyük hazinedir insan için. Onlar bize söyleyecekler. Bazen hoşumuza gitmeyecek söyledikleri. Anlayamayacağız bazen. Hani dedik ya. Ama ne yapacağız? فَأَتْرُكُ مَا اُرِيدُ لِمَا تُرِيدُ diyeceğiz. Senin dediğini biz kabul ederiz. Ne dediler? Şeyh Efendi Hazretleri bir gün Ergenekon hakkında bir şey yaptı. Açıklama yaptı. Ne dedi insanlar? Yani Allah ıslah etsin, hidayet etsin. Adamın bir bakkalı idare etmeye kafası yetmiyor. O kadar kafasız. Kalkmış koskoca Evliyalar Sultanı'nın aleyhinde ya o nasıl böyle der. Sanki o bilmiyor Ergenekoncuların ne yaptığını, ne ettiğini bilmem ne falan filan. Yahu Allahu Teala'nın bir sınırı var. Biz Müslüman değil miyiz? Müslümanız. O zaman bizim dinimizde tecessüs var mı? Casusluk var mı? Casusluk yapmak var mı? Yok. Ya siz durmadan kaset çıkartıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Bu adamlar suçludur, tamam suçlarını çeksinler. Her gün her gün bir kaset, her gün her gün bir ses kaydı, her gün bilmem ne. Biz buna kızıyoruz demek istedi Şeyh Efendi Hazretleri. Bunları yapanlar bu millete, bu devlete hayırlı insanlar değiller. Daha yeni anlaşılıyor ha. Şeyh Efendi dedi. Biz ne dedik o zaman? Şeyhimiz dediyse vardır bir hikmeti. Ne dediyse doğrudur. Bugün birazını anlarız. Şimdi tamamını anlıyoruz. He, bu insanlar ne yapmışlar? Kendi ağlarını kurmuşlar. İşine gelmeyeni dinliyor, işine gelmeyeni çıkartıyor tık diye.
Ve de Müslümanım diyenler yapıyor bunu maalesef. İşte anlayamıyorsak anlayacağımız zamanı bekleyeceğiz. Onlara itimadımız kalb ile olacak. Karnından bağlanmayacaksın şeyhine. Kalbinle bağlanacaksın. Aklınla da bağlanmayacaksın. Mevlana Hazretleri buyuruyor ya, ben seversem aklımla sevmem diyor. Kalbimle severim. Neden? Ya olur ya diyor, insan aklı gider. Kendini kaybeder. Ama kalpte öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. Kalbimizle bağlandığımız zaman da bir sorun yok Allah'ın izniyle. O zaman bizim tabii ki aynamızda biraz buğular var, şeyler var. Şeyhimiz temizliyor onu devamlı. Cilalıyor, cilalıyor. Her bakışında, her nazarında. Ama onun emrinde yol aldığımız zaman bunu bütün ulema-i kiram da kabul etmiştir. Yani kalbi açık olanlar, evliyalar da kabul etmiştir. Şeyhine tam bağlı olan bir insanı şeytan imanını çalamaz diyor. Risale-i Nur okuyanlar gitsinler okusunlar. Bediüzzaman Hazretleri kendi söylüyor. Mesele iman meselesi, iman kurtarma meselesi. Bediüzzaman kendi söylüyor. Derviş insan şeyhine tam bağlı bir insanı gelir şeytan alimi kandırır da onu kandıramaz diyor. İşte öyle bağlı olursak tabii. Aklımızla değil kalbimizle bağlı olursak. Allah Celle Celaluhu kalp aynamızı cilalandırsın. Baktığımız zaman doğru görmeyi, güzel görmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala-Fatiha.